Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ETS 2 1.51 sürümünde Türkiye haritası nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. Aşağıda açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu sayfaya girdikten sonra burada modun özelliklerini, bilgilerini görebilirsiniz. Burada da 1.51 güncellemesinde moda ne eklendiğini görebilirsiniz. En alt kısımda modu indirme linkimiz var. Buradan modumuzu indirelim ve devam edelim. Modumuzu indirdik. Şimdi modu oyunumuza yükleyeceğiz. Bilgisayarıma giriş yapıyoruz. Buradan belgeler kısmına, daha sonrasında Euro Truck Simulator 2'ye geliyoruz. Mod klasörüne giriş yapıyoruz ve buradaki dosyaların hepsini buraya atıyoruz sırasıyla. Dosyalarımızı buraya attık ve modumuzu yüklemiş olduk. Şimdi oyunumuza giriş yapıp test yapalım. Oyunumuz açıldı. Buradan modlar kısmına girelim. Ve buradaki modlara tıklayarak buraya aktarıyoruz. Modları aktif ediyoruz. Sıralamamız da bu şekilde olması gerekiyor. Buradan önceliği arttır ve azalt diyerek bunu düzenleyebilirsiniz. Değişiklikleri onayla diyoruz ve bu sayfadan çıkıyoruz. Şimdi oyunumuza giriş yapıp modumuzun çalışıp çalışmadığına bakalım. Oyunumuz açıldı. Buradan navigasyona girelim ve modumuz çalışıyor mu hemen kontrol edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi Türkiye haritası oyunumuza eklendi. Modumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Siz de benim yaptığım işlemleri yaparak kolay bir şekilde Türkiye haritasını indirip oynayabilirsiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.